Çocuklar, yemek hazır. Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte unsuz kırmızı mercimekten şu an izlemiş olduğunuz bu şahane krepleri hazırlıyoruz. Tarifimiz için öncelikle bir su bardağı kırmızı mercimeği bol suyla yıkayarak hazırladık. Mercimekler için kullanmış olduğumuz bardak ölçüsü iki yüz mililitre ölçüsünde her evde bulunan klasik su bardaklarından. Mercimeklerimizi uygun bir kabın içerisine aldıktan sonra üzerine aynı bardak ölçüsüyle iki su bardağı su ekleyerek bir gece bu şekilde bekletiyoruz. Bir gece suyun içerisinde bekletmiş olduğumuz mercimeklerimizi tel bir süzgecin içerisine alarak üzerindeki fazla suyundan arındıralım. Suyu güzel bir şekilde süzülen mercimekleri bir karıştırma kabının içerisine alarak üzerine bir su bardağı süt, iki adet yumurta, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Kullanmış olduğumuz malzemelerimizi her zamanki gibi ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Son olarak yarım çay kaşığı tuz ve birer çay kaşığı pul biber ve karabiber ekliyoruz. Tuz ve baharat miktarlarını dilediğiniz ölçülerde damak tadınıza göre ayarlayarak ekleyebilirsiniz veya hiç eklemeyebilirsiniz. Tuz ve baharatları da ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla malzemelerimizi hafifçe karıştırıyoruz.
Malzemeleri kısa bir süre kaşıkla karıştırdıktan sonra mercimekler iyice ezilinceye kadar blenderdan geçiriyoruz. Dilerseniz blender yerine rondo da kullanabilirsiniz. Mercimekler iyice ezilip diğer malzemelerle özleşinceye kadar blenderdan geçirdikten sonra kreplerimizi pişirme aşamasına geçebiliriz. Tavamızı ocağımıza alarak kısa bir süre ısıtıyoruz. Daha sonra ısınan tavanın içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağımızdan alarak bir fırça yardımıyla tavanın her tarafına eşit bir şekilde sürelim. Yağımızı sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz karışımdan şöyle büyükçe bir kepçe alarak tavanın tabanını kaplayacak şekilde tavanın içerisinde yayarak düzeltelim. Alt kısmı piştikten sonra bir spatula yardımıyla krebimizi ters çevirerek diğer tarafını da aynı şekilde pişiriyoruz. Altı üstü eşit bir şekilde pişen krebimizi tavamızdan alıyoruz. Bir tanesini daha sizlerle birlikte yaptıktan sonra kreplerimi aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Bu tarifi hazırlamak çok kolay arkadaşlar. Gerçekten çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabileceğiniz lezzetli bir tarif. Özellikle diyet yapanlar için uygun olan bu pratik ve lezzetli tarifi denemenizi öneriyorum. Denedikten sonra seveceğinize inanıyorum.
Kreplerimizin hepsini pişirdik. İpek gibi yumuşacık ve çok lezzetli görünüyorlar. Kullanmış olduğumuz ölçülerle toplamda altı adet krep elde etmiş olduk. Kreplerimi servis tabağıma aldıktan sonra bir tanesinin arasına oğlum için beyaz peynir ve maydanoz karışımı yerleştirerek rulo halinde sarıyorum. Sizler kreplerinizi dilediğiniz iç harcıyla servise hazırlayabilirsiniz veya sade bir şekilde tüketebilirsiniz. Sardıktan sonra krebimi ikiye bölerek sizlere yakından göstermek istiyorum. Bana göre sağlıklı ve çok lezzetli bir tarif oldu. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve seversiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.